Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım e, farklı projelerde kullanacak olduğum ark bobin cihazını göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ark bobinin bu kabloları elektrik, yani giriş voltaj kısmı. Burası da çıkış voltaj çıkış kısmı arkadaşlar. Yani ark yapan kısım. Hatta göstereyim size arkadaşlar. Şöyle adaptörümüze beş voltla video duruyorum. Şimdi adaptörü takıyorum arkadaşlar. Daha videoda duruyorum. Kabloyu bağlayacağım çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeniden. Arkadaşlar ben ee, U S B kablonun kablolarını bağladım. Şimdi adaptörümüzü fişe takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi tıs diye ark yapıyor. Bunları biraz birleştireyim şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birleştirdim ben. Şimdi takıyorum. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ark yapıyor. Niye öyle bir şey oldu?
Yok sen de gel, üçlü olsun güçlü olsun kanka.
Şimdi videoda duruyorum. Farklı bir adaptöre deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden yeniden devam ediyoruz. Başka bir adaptör aldım geldim arkadaşlar. Şimdi U S B kabloyu adaptöre takıyoruz. Videoda durayım. Arkadaşlar ben adaptör taktım kabloya. Şimdi adaptör takıyorum. Buradan kaçak yaptı. Ne yaptı bilmiyorum ki.
Arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden yeniden devam ediyoruz. Kabloları ayarladım ben. Şimdi adaptörü takıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ark çakıyor. Bazen çakıyor, bazen çakmıyor arkadaşlar. O da mermer değdiği için. Bu videomuzda böyle de. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler, iyi izlemeler. Gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Çalışma prensibi böyle. Bu ark cihazının. Bu parça şoklama cihazının içinde de oluyor. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler, izlemeler.